Gölgeler durmaz. A'da düşman görüldü.
Kabusa gömülün.
Kendini geliştir. Ultim hazır. Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Hoşça kal. Etti 3.
Bir düşman kaldı.
Bu da 4. Spike'ı aldım. Işınlayıcı hazır.
Son 30 saniye.
Spike yerinde. Işınlayıcı kırıldı.
Sana be.
Gösterimi beğendiniz mi?
Kanka adamı gold 2 atın.
<laughs> Tabii beğendiniz.
Olmuyor böyle.
Yay gibi sıkı duracaksın.
Ben ölü tur gibi düşmüştüm ama çok iyi. Kaç ve kaç clutch bu?